Zaman saati ayarına OK'ye bastım. Isıtma devresi bir zaman programı. Bakın ısıtma devresi bir zaman programı. OK'ye bastım. Hangi günlere ayar yapmak istiyorsun diyor. Burası normal bir apartman dairesi olduğu için pazartesi pazarı seçiyorum. Ayrım yapmıyorum. Bir tık daha sağa geçtim. Yani burada seçmiyorum. Zaten seçili olduğu için geçiyorum direkt. Bir tık sağa geldim. Sabah saat beş otuzda konfor ayarına yirmi üç dereceye geldi. on ikiye kadar. on ikide tekrar yirmi üç dereceden on dokuza düştü. Saat on beşe kadar. Neden biz on iki ile on beş arasını düşürdük? on iki ile on beş arası genelde insanların evleri boşalttığı, genelde evlerde temizlik yapılan, evlerin havalandırıldığı ve güneşin en tepede olduğu saat olduğu için biz bunu on iki ile üç arası on dokuz dereceye çektik. üçte tekrar aldık. Gece saat yirmi dörde kadar gene yirmi üç dereceye çıkarttı. Gece saat yirmi dörtten sabah saat beş otuza kadar uyku saatinde on dokuza düşürdü. Tamam. Escape dedik geri. Sıcak suya ayar yapmak istiyorum. OK'ye bastım. Is-, boiler'e gireceğim. Sadece boiler. Boiler geldi. OK'ye bastım. elli iki dereceymiş. Sıcak suyumu elli iki dereceye getirecek ve bu makine duracak. OK'ye basıp bunu yükseltip düşürebiliyorum. Yazın düşürebilirsiniz. İ'ye bastım. Boiler'ı takip edelim şimdi. Çok gittik.
elli iki derece olması normal mi?
Şöyle yapalım.
Yani ideal elli iki derece midir?
Yani şöyle düşüş olduğunda beş derece farkla çalışır. elli ikide duracak. kırk yedide tekrar çalışacak. kırk beşe düşürmemek için.
Yani elli iki ideal diyorsunuz o zaman. altmış falan sıkıntı.
Genelde ya altmışta çok yüksek olur. Zaten şu an dedim ya delta T şebeke suyunun sıcaklığı beş derecelerde şu an. Biz oradaki beş dereceyi iki tonluk suyu alıp da elli beş altmış dereceye getirmemiz iki yüz saat sürer.